Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 ve Playground Games maçı videosunda da sizlerleyim ve yanımda da her zamanki gibi Emre ile Yiğit var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Altımızda Audi'nin meşhur RS serilerinin Avant yani Station versiyonları var arkadaşlar. Yiğit'le bende RS6 var. Emre'de RS4 var. Şimdi biz bu canavarlarla Playground Games maçı yapacağız. Bu aracı daha önceden de söylemiştim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir araç RS6 ve yakın zamanda bunun modifiye videosunu da sözünü şimdiden vermiş olayım. Hadi bakalım rast gelsin diyelim. Umarım şans bizden yana olur. 6 kişi biziz. Hadi karşı takımı 5 ver oğlum. Yapmaz ki bize öyle kıyaklar.
Yok karşıda
Aa, ağzımla tamam abi, her şey belli. Ben ağzımla karşı takımı 5 kişi yaptım arkadaşlar şu anda.
Şaka gibi.
Ha, gerçekten.
<laughs> Seviyeler de hiç fena değil. Bakalım ya, belli olmuyor tabii bu işler biliyorsunuz abi. Umarım şans bizden yana olur. Hadi bakalım. Bir bağlantı saçmalığı falan gerçi bak şimdi şom ağzımı açtım gene. Neyse sustum, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hava da bayağı puslu, sisli falan. Pis, iğrenç bir hava var. Abi gidelim şu taçları alalım kafadan. Şunlara direkt baskıyı kuralım gençlik. Patron kim görsünler. Bir uçan araba gördüm ve tacı aldım.
Ay,
Ben aldım, ben yabancıya gitmedi. Emre sen de mi çarptın ona? Sen miydin o?
evet evet.
Ne, yabancıya gitmedi.
Diğeri nerede? Diğeri karşıda.
Benim araba modifiyeli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz kolay kolay yapmıyorum Playground Games maçlarında. Araçları daha böyle challenge olsun diye. Diğer yarışlarda da yapmıyorum gerçi. Lan oğlum şşt. Oo, son anda kaçtım adamdan. İyi oldu bu. Oha oha, kaybettim şimdi ama 50 tane takla attım. Abi adamın peşindeyiz. Adamın peşindeyiz.
Aldım bir tane.
Helal sana. Hadi Yiğit seni de görelim. Ulan nasıl alamadın ondan?
Çünkü durdu bir anda.
Abi adamlar önde. Hemen alıp hiç bozmamamız lazım.
Yol tutuş diye bir şey olmadığı için şu an bu böyle bir zeminde. Abi inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya.
İkimiz de bakkala gittik. Çok zamanımız yok. Bir an önce almamız lazım tacı.
Oo, güzel. Güzel, güzel, güzel Yiğit. Ben şuradan çekileyim. Diğer tac nerede abi? Abi tac nerede? Lan tac nerede? Aha. Suda.
Harika.
Heh, sudakini almış. Şu gitsin. Ben de önlerini kestim. Heh. Adamın önünü kestim. Gerçi iki kişi. Abi o adamdan tacı almamış mıydı o ya?
Ben aldım da hemen peşime geldi.
O değil, o değil ya.
Aldı tabii.
Evet abi aldım.
E,
Abi farkı açalım. Farkı açalım. Gençlik ateşi.
Ulan
Emre hadi Emre.
bak ya.
Hadi abi hadi. Teslim olmak yok. Sıkıntı yok. Hemen almanız lazım. Hiç abi nefes aldırmamız lazım onlara. En azından önde olduğumuz için iki taç bizde olsa yeter zaten. 5 kişi karşı takım. Size biraz gaz vereyim size.
<laughs>
Karşı takım 5 kişi arkadaşlar. Kendinize gelin. İşte bu.
Hadi alacağım. Hadi abi, böyle bir şey yok.
Abi onun nasıl durmuyor zamanı ya? Ben anlamadım. 3 dakikadır o geziyor yani.
<laughs>
Aşırı hızlı ya.
Abi çok yakın ha skorlar. Yani bir tane daha almamız lazım.
Ya şaka gibi yani.
Aldım şimdi.
Güzel.
Heh, çok şükür ya.
Bir süre abi öyle korumamız lazım. Çok iyi. Harikayız şu anda. Ben de sürekli aşağı atlayıp atlayıp takla atıyorum. Şu an 10 numara bir yerdeyim. Ama adam benden alabilir gerçi şu anda. İyi, o da takla atıyor. <laughs> Güzel oldu, güzel. <laughs> Bakalım pes eden olur mu şimdi? Farkı güzel açtık abi. Farkı çok güzel açtık. Kaybettim. Olsun, zaten belliydi artık. Hala 3 kişide taç var. Çok iyi. Harikayız, harikayız. Müthiş bir baskı kurduk abi. Elim başında bir acaba mı diye düşündüm ben gelmeye başlayınca adamlar ama özellikle son 2 dakikadır acayip bir baskı kurduk adamlara. Muhtemelen moralleri de bayağı gitti onların.
Aldım tekrar. Alamadım.
Alamadım.
Nasıl ya? Dokundum ben.
Abi bir tane daha olan tacı kaybetmememiz lazım. Yiğit, sen bizim adamdan istiyorsan tacı al.
Ben şu an rakibin peşinde gidiyorum.
İyi.
Aldım ben.
Güzel. Güzel. Yok zaten bir taç kalsaydı bile kazanacaktık. Bitti, 15 saniye kaldı zaten.
Temiz.
Temiz bir sıfır. Ama dediğim gibi bir an bir ara acaba mı dedim yani.
Aldım bitti.
Sıkıntı yok.
2 dakika bende kalmış. 1 dakika 25 saniye. Yiğit 50 saniye. Yiğit sonuncu.
Evet.
Bu bir takım oyunu abi. Bunu unutmamak lazım. Kimin kaç yaptığı değil, hep birlikte galibiyeti getirmemiz önemli olan. Takım ruhunu sahaya yansıtalım. Şimdi muhtemelen bayrak kapışması yapacağız. Bence en zevklisi o oluyor ya. Ben en çok bayrak kapışmasından keyif alıyorum. Bakalım bir ihtimal karşı takım 5 kişi de olduğu için belki pes eden olur karşı takımdan. Herhangi bir aynı crew'da olan kimse de yok karşı takımda.
Evet.
Evet abi, bayrak. Hadi abi bizim bölgeye gelin abi. Hah, aynen. Diğer elemanlar çok istiyorlarsa adamları kendi bayraklarının bölgesinde taciz edebilirler yani. Bunu da alırsak zaten bu iş biter.
Evet.
Bir tane bayraksız kendinde bayrak mı var zannediyor şu. <laughs>
Galiba. Şu bayraklı sol taraftan geliyor.
Tamam, ona git istiyorsan sen. Ben de sağ taraftakine gideyim. Haha. Neyse, bu nazarlık olsun.
Girmedi ki.
Biliyorum biliyorum, onun için demedim zaten. Birbirimize çarptığımız nazarlık olsun dedim.
Ha,
Saçma sapan sen sağdan ben soldan güm dedik, birbirimize vurduk. Gel buraya, gel buraya TT.
Harika.
Çok iyi engellediniz. Çok iyi abi. Şu an var ya, adamlar muhtemelen kafayı sıyırmak üzere. Bak zaten bir kişi gitmiş, 4 kişi kalmışlar. Anladılar abi. Şu an 3 kişi. Şu an çaresizlik nedir? Görüyor karşı takım <laughs> arkadaşlar. Bir takım nasıl çaresiz bırakılır? Onun dersini veriyoruz. Yalnız bizden de bir kişi gitmiş. Biz 6 kişi değil miydik?
evet. Ucundan kaçtı. Tur. Yalnız şu an 3 kişi kaldılar. 3'e 5'iz. 3 kişi gitse şu an oraya, 2 kişi de kalsa şey yapar yani.
Bayağı rahatız.
Evet.
Abi daha bir tane de skor yaptıkları için fazla yapmazlarsa biz hemen elin başında bir dakika içinde o skorları yapar bitiririz oyunu. Yani 2-0 yaparız bitiririz dediğim. Öbür taraftan da bir adam geliyor ya, ona da baksanıza.
Aa, adama değmedi.
Gez bakalım TT. Sen tabii bizim araba yapılı değil. Bunu fırsat bildin. Senin araban da küçük tabii. Ya böyle engellerler işte fren yapıp. Koçum sen giderken biz geliyorduk. 30 saniye içerisinde bayrağı alıp buraya yetiştirme ihtimalleri bakalım izliyoruz şu anda. Çok zor.
Beraber izleyelim.
Gel beraber izleyelim Emre. Yiğit sen de gel kardeşim. Ah, al işte.
Geldim.
Kadran Adam takımı izliyor.
Allah rahat.
Biri geliyor sağdan Yiğit, görüyorsun değil mi? Güzel bölüm o. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ha, hadi ben gideyim buna.
Çaylar kimde lan? Şş, çayları çıkart. Çaylar, kahveler. Oğlum niye saldınız adamı? Hayda. Skor yaptı lan adam.
O
Neyse 2 oldu.
yaptım ya.
Yaptı bir bayağı diye ses duydum ama yukarıda sanki yükselmedi gibi geldi.
2 oldu.
Emin değilim saydı mı saymadı mı.
Evet evet.
Aslında yaptı ama saymadı galiba.
En son ikiydi çünkü. O temiz.
Abi hemen 2-0 yapıyoruz. Ondan sonra daha da gitmeye başlayacaklar. Hatta şu anda da gitmeye başlayabilirler.
Bence şu anda gitmeye başlayacaklar.
3 saymış. Yapmış skoru yani. Son saniye golü yedik.
Evet.
Yani sırf o yüzden bir parti daha gidip gelmemiz gerekecek muhtemelen.
Tüh.
Aha bak bir de buraya geliyor. Oha. Hayda. Nazarı kendime değdirdim iyi mi? Bir de kaldık böyle ha.
<laughs> Şöyle yavaşlama bir tane sokayım.
Ben izliyorum sizi. Ben izliyorum gençler.
Şöyle siftahımızı yaptık bir.
Emre gelip beni bir düşürsene aşağıya.
Geleyim.
Şimdi şeyin gidişatını bozmayalım. Nasıl olsa rahat kazanacağımız bir el arkadaşlar. Şu an manzara izliyoruz. Beni düşürürken bu sefer de sen takılma. Öyle kısır bir döngüye girmeyelim.
Ben çıkamadı zaten.
<laughs> Yukarıdan gelmen lazım.
<laughs> Araba çekmiyor. <laughs>
Aha geldin. Vur gideyim aşağı. Eyvallah adamsın.
Ha, şimdi ben kaldım.
Oyunun başında aldığımız bayrağı dakikalar sonra şu anda skor bölgesine götürüyoruz abi. Dakikalar o kadar da geçmedi be.
Sakin.
Ve skor. Kadran Adam geldiği gibi yaptı. Abi skor geldi mi? 2-0 oluyor ve son partiye geçiyoruz.
Şimdi ben bunu sokuyorum ve bitiyor.
Hadi bakalım.
Hadi. Ben uyuz oldum.
Karşı takımdan bir kişi daha gitmiş.
Elemanı trollüyorum.
Niye uyuz oldun oğlum? Zaten 3 kişi karşı takım. Neyine uyuz oluyorsun?
Bitti.
Hayır. Arabanın üzerinden zıpladım. Bana değmedi. Değmemesine rağmen bayrağı şey yaptı.
La öyle şey yapar mı? Değmişsindir. Ucundan böyle tekerleğin falan adamın tavanına değmiştir.
Oldu 2-0.
Müthiş.
Karşı takımda 2 kişi kaldı. Bu oyunda özellikle ilk partide bir baskı nasıl kurulur Playground Games'te onu görmüş olduk abi. Yani psikolojik baskıdan bahsediyorum tabii ki de. Öne geçmeye başladığın zaman abi elin ayağın dolanıyor birbirine ve dediğim gibi abi nasıl başladıysa öyle gidiyor. O baskıyı kurunca bir şekilde çıkamıyorsun yani onun içinden. Umutsuzluğa düşüyorsun. O zaman da ne oluyor? Kaybetmek kaçınılmaz oluyor. Bu bir hayat dersi de olsun arkadaşlar size. Hayatta da böyledir çünkü. Zombiler. Oo. Keşke ilk bize verseydi ya.
Aynen.
Çünkü şimdi 4 dakika boyunca kaçacağız.
Evet.
Şimdi tabii yaklaşık 1-2 ay önceki güncelleme ile bu sezonluk görevlerdeki Playground Games görevinde kaybetseniz bile sayıyor arkadaşlar. Hani daha önceden söylüyordum, adamlar bazen de kıllığına kalıyorlar diyordum ama şu anda artık yani bir süredir o sebepten de kalabiliyorlar. Şimdi adamların haklarını yiyip günahlarına girmeyelim. Sonuçta kaybetse bile o görevi bitirmiş sayıyor artık ve o görevin ödülü neyse de veriyor.
Evet.
<laughs> Aleykümselam Emre.
<laughs> Gez babam gez.
Gerçekten keşke ilk biz başlasaydık. Anında biterdi oyun ha.
Evet. Adam hiç zaten takılmıyor şu an. Görüyorsun değil mi ortada?
Saldı mı?
Donut yapıyor.
Sen misin o tepedeki?
Tepedeki benim.
Ha, kaşınıyorsun galiba.
İnçik yapıyorum.
<laughs>
Bu sefer inçik yapıyorum. İstediği kadar bana basit diyebilir.
Arkadaşlar deşifre ediyorum şu anda. İlk videomuz fail etti. Çünkü Yiğit öyle tepelere çıktı. Bakın göstereyim size. Nasılsa yeneceğiz abi. Gösterebilirim rahat rahat. Yiğit böyle bu şekilde oraya tepeye çıktı abi. Orada durduğu için kendi iddiasına göre ileri geri yapmasına rağmen oyun onu hareketsiz saydı ve oyundan attı. O yüzden kaydımız <laughs> heba oldu. Baştan yapmak zorunda kaldık. Bizim takımdan da bir kişi gitmiş. Gene 4 kişiyiz.
Ben salgına yakalandım.
Niye gidiyorlar abi?
Emre geliyor kaç. Dur kaçma. Dur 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 kaçma Emre, geldim.
Siz böyle şey yapıyorsunuz, makara yapıyorsunuz da bizim takımdan da gidiyorlar ya şimdi. Bizim takımdan diğer adam da gitse 3 kişi kalsak ondan sonra adamları ebelemeye çalışacağız 5 saat. Dön babam dön.
Gel koçum buraya. Eyvallah.
<laughs> Adamı deli ettim ya.
Kaçınılmaz galibiyete doğru Kadran Adam takımı usulca ilerliyor. Ama dediğim gibi abi hiçbir zaman büyük konuşmayacaksın. Sanırım bir önceki Playground Games maçlarından bir tanesinde arkadaşlar onu YouTube'a paylaşmamıştım. Onun yerine başka video koymuştuk çünkü. Eleyici koymuştum sanırım. 2-0 öndeydim. Benim takımım 2-0 öndeydi. Yiğit'le Emre yoktu onda. Ve takımdan birkaç kişi de gitti. Abi 2-0'dan 3-2 kaybettik. Yani her zaman diyorum hiç belli olmuyor abi bu işler.
Aa,
Nasıl olsa görev o olduğu için kaybetsen de saydığı için hiç sallamadım ama dikkatli olmakta fayda var abi. Hiçbir zaman ipin ucunu bırakmayacaksın. Adam gelir vallahi ensene tokadı yapıştırır. Emre sonunda ebelemiş seni galiba bulup.
Evet. Çünkü takıldım ben. Hareket edemiyordum.
Evet arkadaşlar bahisleri alalım. Sizce kaç saniyede biter bu oyun?
Allah. En fazla yarım saniye.
bence 10.
Şey yarım dakika.
10 saniye veya 15 saniye sürer bence.
Öbür adam aynı şekilde olduğu yerde durursa 10-15 saniye içerisinde şu anda oyunda tek olan karşı takımdaki adamı ebelerim diyorsun veya ebeleriz diyorsun yani. Çok iddialı 10-15 saniye.
Evet, aynen.
Hadi bakalım göreceğiz. Ben de 40-45 saniye falan diyorum. En çoğu ben diyorum sonuç olarak.
30 saniye diyorum.
Öbür adam da olduğu yerde duruyorsa evet çok hızlı bir şekilde biter ama durmuyorsa abi bence 40 saniyemizi alır. Bakalım neredeler? Yiğit sen kaybettin.
Evet.
Dediğim gibi. O da duruyor ama.
Aldım ben.
Ama o da durdu. Sanırım Emre kazandı ama adam da durdu. Durmasa bence abi bak tam 30 saniye. O 40 saniyeyi bence
Evet.
Hakikaten <laughs> çok iyi tahmin etmiş.
direkt nokta atışı yapmış. Headshot yapmış Emre. 40-45 saniyeyi bulurdu. Güzel bir galibiyet oldu abi. Direkt baskı psikolojik adam olarak adamları caydırdı. Elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.